<gülüyor> <Bismillahirrahmanirrahim>. <gülüyor> <Salam> <gülüyor> Dostlar, ben Dostlar, yeni bir gün, yeni bir oyun demektir ve bugün size mırt resmen mürtüm mırtı böyle meze, Ne diyorsunuz diyorsun, Daha bir oyun getirmek. NBA oyunu, yani basketbol oyunudu. Basketbol oyunu da ki, mırt olan tarafı nədir? Basketbolu bu formada oynuyorsunuz. Yani oyun olarak yok, böyle tıllıyorsunuz. Göre <gülüyoruz> Hasan bu şeyin içerisine salacak. Ne aynı söhbet bu be. Hop. Hop. Bak, kameranın arasında kalacak idi. Ne ne ne, göre. Ne yapabilir dümə. Ya belə atardı. Ya göstərək bu Yani Yəni beləncə beləncə e fikirlə. Rush, rush oynatılır. 100 megabayt RAM'ı 50 megabayt video kartı var. Bu oyunu hər şey açar. Bunu açmayacaq kompüter tanımır. Abi. Kardeşler, bu videoyu kısa kesin. Monsu da çok, çok, da maraklı veya şey değil. Sadece veririm de. Böyle bir şey tapmışam veririm. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Helalik.